Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Ben de çok iyi, çok iyiyim ve çok dinamiyim. Bugün şahane bir kek yapacağız. Leopar kek. Normal keklerin dışında biraz daha farklı ve görüntüsüyle efsane bir keki evimize hep beraber hazırlayacağız. Şimdi malzemelerimize geçebiliriz. iki buçuk su bardağı unumuz var. bir su bardağı sıvı yağ var. bir su bardağı süt var. bir su bardağı şeker, üç tane yumurta, bir vanilin, bir kabartma tozu. Daha sonra kullanmak için üç tatlı kaşığı kakao, ayrıyeten bir tatlı kaşığı kakao. Şimdi yapımına geçebiliriz. İlk önce yumurtalarımı kırıyorum. Yumurtalarım oda sıcaklığında, mutlaka bir gece önceden dolabımızdan çıkaralım. üç yumurtamı kırdım. Üzerine şekerimi ilave ediyorum. Köpük köpük olana kadar mikserimle çırpıyorum. Ortalama üç dört dakika boyunca çırpacağım. Kekimi üç dört dakika boyunca çırptım. Güzelce şekerlerim içerisinde eridi. Şimdi fırınımı yüz altmış derecede açıyorum. Mutlaka fırınımızı açalım. Şimdi fırınımı açtım. Diğer malzemelerimi eklemeye geçiyorum. Yağımı ilave ediyorum. Sütümü ilave ediyorum. Bir iki kere şöyle çırpıyorum. Şimdi unumu ilave ediyorum. iki buçuk su bardağı unum vardı. Hepsini ilave ediyorum. iki dakika boyunca tekrar çırpıyorum. Unumuzu ilave ettikten sonra iki dakika boyunca yine çırptık. Şimdi vanilya ve kabartma tozunu ekliyoruz. Vanilya, ilk önce vanilyamı ekliyorum. Daha sonra kabartma tozumu ekliyorum. Tamamen hamurum içinde eriyene kadar çırpıyorum. Tamam. Vanilya ve kabartma tozumuzu da ekledik. Hamurun içinde karıştırdık ve hamurun içinde tamamen kayboldu. Şimdi şöyle kakaolarımız vardı. Kakaolarımıza hamurumuzu ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığı kakao olan kaseme dört yemek kaşığı kek hamurumdan ilave ediyorum.
üç yemek kaşığı kakao olan kaseme altı yemek kaşığı kek hamurumu ilave ediyorum. Şimdi kek karışımımı şöyle alıyorum. İlk önce şunu şöyle kaşıkla karıştırarak kakaoyu iyice içinde eritiyorum. Bir tatlı kaşığı kakaomuzun rengi hamurumuzu daha açık yapacak. üç yemek kaşığı eklemiş olduğumuz kakao hamurumuzu daha koyu bir renkte elde etmemizi sağlayacak. Şöyle elimden geldiğince iyice karıştırmaya özen gösteriyorum. Bu çok önemli. Bunu şöyle alıyorum. Bunu da diğer başka bir temiz kaşıkla karıştırıyorum. Şimdi şöyle bir püf noktası vermek istiyorum. üç, üç farklı hamur var. Şimdi bunda bir tatlı kaşığı kakao, bunda üç tatlı kaşığı kakao var. Bunda da hiç kakao eklemedik. Şimdi hamurlarımızın kıvamı değişecek. Daha sonra un ya da süt ilavesi yapabiliriz. Dikkatli olalım. üç tatlı kaşığı eklediğim kakaoya bir tatlı kaşığı süt ekleyeceğim. Çünkü kıvamı koyu oldu. Pişerken eşit bir şekilde pişmeyecektir. İçinde hamur kalmaması için buna bir tatlı kaşığı süt ilavesi yapacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı sütümü ilave ediyorum. Eğer ihtiyaç olursa tekrardan ekleyeceğim. Bu herkesin evinde değişecektir. Bunu dikkatli yapalım. Çünkü unun kıvamı markadan markaya farklılık gösterir. Görüyorsunuz bunun rengi daha koyu oldu. Bunun rengi daha açık oldu. Pişerken tamamen daha da koyulaşacaktır ve istediğimiz rengi elde edebileceğiz. Şöyle kek hamurlarımın kıvamına bakıyorum. Şu üç yemek kaşığı kakao vardı. Bunda bir yemek kaşığı kakao var. Bu bir tık daha koyu. Şuna çok az un ilavesi yapacağım. Bir çorba kaşığının ucu kadar un ilavesi yapıyorum. Çünkü bütün hamurumun aynı kıvamda olmasını istiyorum. Biri yumuşak, biri sert, biri daha akışkan olursa aynı kıvamda pişmeyeceklerdir. Biri çiğ, biri tam pişmeyecek, biri tam pişecektir. Bu da lezzetini kıracaktır. Tamam, şimdi sade olan kek karışımımın kıvamına bakmak istiyorum. Buna da bir yemek kaşığı kadar bir un ilavesi yapmak istiyorum. Çünkü bu daha akışkan bir hamur oldu. Kek hamuru. Çünkü hiç kakao eklememiştik. Gayet normal. Şöyle bir Yemek kaşığı kadar un ilavesi yapıyorum ve iyice karıştırıyorum. Evet. Üç farklı kek hamurumuzu hazırladık. Şimdi birleştirmeye geçiyoruz. üç tane boş su bardağım var. Bir tane şöyle baton kek kalıbım var. Baton kek kalıbımın içine yağlı kağıtla güzelce kapladım. üç tane de fırın pişirme torbam var. Şöyle su bardaklarımın içine fırın pişirme torbamı yerleştiriyorum. Şimdi sırasıyla hazırlamış olduğum kek hamurlarını fırın torbama döküyorum. Şöyle dikkatli olalım. Hepsini güzelce torbamıza ekleyelim. Evinizde eğer buzdolabı poşetiniz varsa da ona da ekleyip yapabilirsiniz tabii ki. İlk hamuru köşesine gelecek şekilde şöyle köşesine aldım. Şimdi diğerini yapıyorum. Dikkatli ekleyelim. Yine köşesine gelecek şekilde şöyle hazırladım. Şimdi sade kek hamuruma geçiyorum. Bu biraz fazla. Onun için bunu kaşık yardımıyla dökeceğim. Şöyle dibinde ayırdım. Bunu en son üzerine dökeceğim. Bu kek hamurum, sade kek hamurumu da bu şekilde fırın torbama ilave ettim. Mutlaka baton kek kalıbımızda yapıyoruz bu kekimizi. Çünkü başka türlü istediğimiz görüntüyü elde edemeyiz. İçine tamamen oturacak şekilde yağlı kağıdımızı seriyoruz. Poşetimin ucunu makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle altına tamamen her yerine eşit olacak şekilde döküyorum. Bu çok önemli. Altının her yerine geldiğinden emin oluyoruz. Daha sonra koyu olan kek hamurumuzu torbanın ucunu kesiyoruz. Şöyle sadece iki, iki kez şöyle sıkıyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı eklemiş olduğum hamurumu ilave edeceğim. Yine ucunu kesiyorum torbamın. Bir tatlı kaşığı kakao eklemiş olduğum hamurumu da ilave ediyorum. Şimdi ilk, ilk eklediğim kakaolu karışımın üzerine gelecek şekilde ekliyorum. Şöyle dikkat edelim. Bunlar çok önemli. Yine bunun üzerine koyu kakaolu kek hamurumu ilave ediyorum. Şöyle her yerini kapatsın altındaki açık renk olan kek hamurumu.
Şimdi dikkatli bir şekilde bu yapmış olduğum çizgiyi bozmadan sade kek hamurumu ilave ediyorum. Bütün işlemi hamur bitene kadar bu şekilde yapıyorum. Şöyle sade kek hamurumu poşete koyduğumu tamamen sıkıyorum. Şimdi üzerine kalan kek hamurumu ilave ediyorum. İlk önce koyu renk olanı ilave ediyorum. Daha sonra açık olan kek hamurumu ilave ediyorum. Daha sonra tekrar koyu ilave ediyorum. Evet. Şimdi üzerine bu kalan son kek harcımı da ilave ediyorum. Bir kaşık yardımıyla şöyle ilk önce ortasına, sonra kenarlarına, bütün hepsini kapatacak şekilde sade kek harcımı ilave ediyorum. Bu kadar basit işte. Normal keklerimize renk katacak bir kek. Şöyle köşede koyu renk olan yerler var. Onların da üzerini kapatıyorum. Leopar kekimiz çok güzel bir şekilde hazır ve şimdi daha önceden ısıtmış olduğumuz yüz altmış derecelik fırına koyuyoruz ve yirmi yirmi beş dakika sonra görüşüyoruz. Kekimizi yirmi beş dakika boyunca pişireceğimizi söylemiştim ama otuz beş dakika boyunca pişti. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Fırından kekimi çıkardım. Şimdi çok güzel bir şekilde renk aldı, görüyorsunuz. Şöyle bir uzun kürdan yardımıyla testini yapıyorum. Görüyorsunuz herhangi bir hamur kalıntısı yok. Kekimiz pişmiş yani. Bundan emin olabiliriz. Şöyle yağlı kağıt yardımıyla şöyle çıkarıyorum kabımdan. Şöyle dikkatli bir şekilde kenarlarından ayırıyorum yağlı kağıdımı. Kekimiz çok güzel şekilde görüyorsunuz nar gibi kızardı. Tam istediğim renkte. İnşallah umarım içi de leopar deseni gibi kalmıştır. Çünkü biraz taştı kekim. Çok sıcak. Kibar bir şekilde ortadan korkarak kesiyorum. Korkmamın sebebi içinin deseni. İnşallah güzel olmuştur. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde pişti. Biraz leopara benzemiyor ama hafif de andırıyor böyle şu geçişleri.
Evet, bu zigzaklı bu leopar. Leopar desenli kek yaptık ama biraz e, zebraya da kaçtı. Evet, böyle şeyler mutfağımızda olabilir. Samimi bir mutfak olduğumuz için bu ayrıntıları hiçbir şekilde kesmiyoruz. Sizinle hepsini paylaşıyoruz. Kekimizi çok güzel bir şekilde pişirdik. Dokusu o kadar güzel ki lezzeti, dokusu muhteşem bir kek. Tek kötü yanı ne? Leopara benzemedi. Biraz zebraya andırdı ama olabilir. Biz samimi bir mutfak olduğumuz için bu ayrıntıyı kesinlikle kesmiyoruz. Çünkü lezzeti, dokusu tamamen aynı. Tek farkı var, o da görüntüsü. Elimizden gelecek bir şey yok. Hayaller, hayatlar. Umarım bu videomu da severek izlersiniz. Kanalıma abone olursunuz. Umarım ne kadar samimi ve içten olduğumu siz de bu videoda daha iyi göreceksinizdir. Bu, bu tür küçük aksilikler hepimizin mutfağında olur. İnşallah siz de bunu mazur görürsünüz. Umarım siz de bu videomu benim kadar zevk alarak izlersiniz. İlk başta evet çok üzülmüştüm ama daha sonra bu üzüntüm geçti. Çünkü sizinle karşılıklı olan diyaloğumun bu kadar samimi olmasını istedim. Umarım bu lezzeti evinizde denersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabımdan takip edin. Hoşça kalın.